Gençler merhabalar, Barıs Hoca ben. Bugün küpü animasyonlu bir şekilde hacmini, yanal alanını ve yüzey alanını öğreneceğiz. Şimdi beni iyi izleyin. Önce bir bakalım. Ee, bu küpün açılımı ve kapanışı nasıl bir şekilde? Bak iyi izleyin. Şu anda küpün kapalı halini görüyorsunuz. Bak bu şekilde açtığımda şu gri olan yer küpün kapağını oluşturuyor. Mavi, mor, sarı ve yeşil kısımda küpün yanal, yani yanlarında ya, yanal alanını oluşturuyor. Unutma bak, gri yer kapağını oluşturuyor. Tekrar açtım. Mor, sarı, yeşil ve e, mavi yerde bizim yanal alanımızı oluşturuyor. Tabanda bir kare, o da pembeyle gösterilmiş. Şimdi iyi izleyin. Burada şunu yapıyoruz. Bak şöyle bir şey yapalım. Diyelim ki bizim şuradaki uzunluğumuz A olsun. Doğru mu? Bu bir kare olduğu için burası da A. Tamam, güzel. Çünkü bu küp ya. Bütün kenarlar, bütün e, yüzeyler birbirine eşit. O zaman buranın alanı ne oldu? A kare oldu. Güzel. Hatta şuralar da A, doğru mu? Şuraların her biri A. O zaman buranın alanı da A kare. Şuranın alanı da A kare. Burası da A kare. Burası da A kare. Peki biz yanal alana ne demiştik? O yan tarafa, yan tarafı şöyle yapalım, şöyle gösterelim. Mesela şurası, şurası, şurası ve şurası bizim yanal alanımızdı. Doğru mu? O zaman şöyle yapalım. Bak iyi izleyin. Tekrar şöyle kırmızıyla. Bak burası bizim yanal. Burası, burası ve burası bizim yanal alanımız. O zaman şöyle yaparsak bizim yanal alan dersek bunların toplamı olmaz mı? Olur. Yani ne? dört tane A kare olur. Güzel. Bunu öğrendik. Peki yüzey alanı dersek, bak yüzey alanı dersek, e, yüzey bütün hepsini oluşturmuyor mu? Şu, unutma şurası da A kare, doğru mu? Burası da A kare. E, yüzey bütün hepsini oluşturuyor. Kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane var. Yani altı tane A kare de bizim bütün yüzeyimizin alanını oluşturuyor. E peki hacmi nasıl buluyoruz? Hacim dediğimiz şey neydi? Taban alanı çarpı yükseklik. E taban zaten şurası değil miydi? Evet. E, taban alanı zaten A kare. E bir de yüksekliğimiz var bizim. O nasıl bir kare öyle? İğrenç yazdım, dur. Bir daha. Taban alanımız A kare çarpı yükseklik. E yükseklik de A'dan oluşuyor. Çünkü bu bir küp, yani A. O zaman ne oldu? A küp bizim hacmimizi veriyor. O zaman şu şekilde öğreniyoruz. Yanal alan dört A kare. Çünkü yanlarda dört kenarı var. dört e, yüzeyi var. Yüzey alan bütün hepsi altı tane olduğu için altı tane A kare. Hacmi de A küp olarak öğreniyoruz. Umarım anlaşılır olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.